Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'tan yanımda King R M Z sıfır altı ile oynuyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bizim bir kulübümüz var. King Türkiye. Gereken kupa iki yüz, aile dostu ve katılım açık. Gelin kulübe, çok güzel bu kulüp, herkes. Gece gündüz online oluyor. Dostluk maçları atılıyor. Ebele maçı oynuyoruz. Kulübe girmeyi unutmayın arkadaşlar. Size gösterdim. Açıklama kısmına da koyarım kulübün ismini. Evet kardeşim, şuna vursan kaç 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 kaç. Ultim var. Adamlar bize çok yaklaştı mı kaçabileceğiz. Max'in rütbesi yüksek olduğu için arkadaşlar kimse kimseyi öldürmüyor. Çalıda çok pis şekilde yatıyorlar. Bir kişi aldım. Güzel. Üçüncü olduk. Yani iyidir hiç olmasa. Eksi yemekten iyidir arkadaşlar üçüncü olmak. Kardeşim git onu al. Git onu al. Ben seni uzaktan koruyacağım. Hı. Şunların ileri saldırayım. Şöyle böyle.
Takım arkadaşımı öldürmeyin. Geldim kanki, adamları böyle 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 böyle. Şu an orada çok büyük bir savaş çıktı. Böyle kızlanıp kaçayım. Kanki orayı darlarsak çok güzel olur. Evet, şu an internet kasması oldu. Tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Ka- kulübümüze girmeyi unutmayın ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. <gasps> Nereye gidiyorsun? Şöyle dönelim. Şu anda çok iyi ki ultim var. Kaçabileceğim adamlardan. Şöyle böyle. Böyle ben yatarım ki kalkmam buradan böyle. Hesaplaşmaya kaldık. Şöyle yapalım. Biz kötü yerde kaldık ya. Aynen kötü yerde kaldık. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.